Coin Akademim kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Bugün hafta sonu hem bir hafta değerlendirmesi yapalım hem de önümüzdeki hafta için bazı konuşmamız gereken konular var. Bunları konuşalım. Birkaç tane arkadaştan altcoin isteği geldi. Onlara da bakacağız. Önceki videonun altına gelen yorumlardan. Güzel bir video olacak. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kısa vadede Bitcoin tarafına baktığımız zaman hala direnç bölgesi içerisinde hareket ediyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde şöyle bir direnç hattı çizmiştim hatırlarsanız. Bu 19.100 ile 19.300'ü alıyor. Bu kadar düşük bir fiyat aralığını, yani yaklaşık 200 dolarlık bir hareketi aslında bakarsınız baz alıyor buradaki direnç hattı. Önemli bir hat mı? Önemli bir hat. Fakat neden bu kadar küçük bu hat? Bunun sebebi arkadaşlar Bitcoin'de şu anda 15 milyar dolara kadar düştü 24 saatlik işlem hacmi. Bu sayı ne demek? Bitcoin tarafında alım yapan, satım yapan, işlem yapan insanların oluşturduğu 24 saatteki toplam hacim 15 milyar dolara düşmüş durumda. Bu yaklaşık bir ay önce 35-40 milyar dolarlara kadar çıkmıştı. Yani geçtiğimiz aya göre yarı yarıya belki daha fazla bir düşüş var burada. Bu da aslında bakarsanız insanların oldukça kararsız olduğunu gösteriyor. Bakın piyasa düşecek olsa, Bitcoin düşecek olsa buradaki 24 saatlik işlem hacminde bir düşüş olmaz. İnsanlar satış yapar, bu hacim yine artar arkadaşlar. Ama burada bir belirsizlik var. Bu belirsizlik hali sebebiyle insanlar ne alım yönünde bir talep gösteriyorlar ne de satış yönünde bir talep gösteriyorlar. Bu sebeple buradaki tablo bu şekilde karşımıza çıkıyor. Siz de fark etmişsinizdir, resmen yaprak kımıldamıyor yani. 21 Ekim saat 15.00'dan itibaren gelen tüm mumlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi piyasada hiçbir hareketlilik, hiçbir değişme yok. Tabi bunda hafta sonunda olmamızın da etkisi var ama hafta içinde de benzer bir tablo söz konusuydu. Çok milimetrik biraz daha fazla bir hareket söz konusuydu. Peki neden kararsız insanlar? Önümüzde biliyorsunuz bir hafta 3 gün 1 saat 37 dakika sonra, yani 2 Kasım 21.00'da FED tarafından bir faiz artırma açıklaması gelecek arkadaşlar. İnsanlar birazcık burayı kilitlenmiş durumdalar. Her ne kadar böyle çok çok önemli, kesinlikle buradan gelen veri her şeyi belirleyecek gibi bir durum söz konusu olmasa da biliyorsunuz FED faizleri ayı sezonlarında oldukça etkili haber kaynakları oluyorlar. Bu sebeple dikkat etmemiz gereken bir nokta. Pek çok görüşe göre bence de öyle 0.75'i yani 75 baz puanlık faiz artışını piyasası şu anda hali hazırda zaten fiyatlıyor ve fiyatladı. Bunun üzerinde veya altında bazı gelişmeler gerçekleşirse uzun vadede bizi o şekilde, hatta orta vade diyelim, Yıl sonuna kadar olan süreci oradaki haberler etkileyecek arkadaşlar. Bura bizim radarımızda 21.00'da 2 Kasım zaten canlı yayınımızı da yapacağız saat 9'da birlikte konuşacağız. Şimdi bu Fed günlerinde ne oluyor? Mesela uyarmam gereken sizlere bazı konular var. Birincisi arkadaşlar, kaldıraçlı işlemlere son derece dikkat edin. Neden? Çünkü Fed zamanı geldiği zaman bir gün öncesinde veya bir gün sonrasında ya da direkt Fed günü piyasa bir yukarı hareket ediyor arkadaşlar. Burada short işlemleri içeri alıyorlar. Daha sonrasında aşağı hareket ediyor. Şu tarz hareketler, bakın. Şuradaki gibi hareketler ya da buradaki gibi hareketler ya da buradaki gibi hareketler. Yukarı sert mumlar, aşağı sert mumlarla iki tarafı da kaldıraç oyuncuları eliyorlar. Peki kaldıraççıların elenmesi kimin işine geliyor arkadaşlar? Komisyonla çalışan borsaların ya da işin içinde manipülasyonlar yapan, spekülasyondan geçip artık fiyatı da manipüle eden bir takım borsalara yarıyor. Ben işlemlerimi Quantfury'de yapıyorum. Quantfury'de gerçek zamanlı spot fiyatları üzerinden komisyon veya herhangi bir işlem ücreti yok ve bir manipülasyon da yok dolayısıyla. Bu sebeple Quantfury kullanıyorum. Ama globalde pek çok büyük isim yapmış borsalarda son derece kirli olaylara döndüğünü biliyoruz. Bu yukarı aşağı patlatma olayları da en çok onların işine geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi bunun dışında bu işlem hacmi tekrar yükseldiği zaman yine kısa vadede al-sat fırsatı geldiği zaman sizlere ben bilgilendirme yapacağım. Destek konumumuz 18.800 ile 18.000 arasındaki şu bölge arkadaşlar. Bu bölge oldukça güzel direniyor şu anda. Bu bölgenin içerisinde fiyat düştüğü zaman direkt tepki görüyor. Bütün yaz boyunca biz bunu gözlemledik. Bu sebeple 18.000'in kırılmaması ekstra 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 önemli oluyor bizler için. Yarın bir gün gelecek bir ters haberde 18.000 kırılırsa aşağı yönlü güçlenen bir düşüş hareketi gözlemleyebiliriz. Ama onun dışında kötü bir senaryo şimdilik Bitcoin için mevcut değil. Nasdaq tarafında yani borsalar çok güzel kapattılar Cuma günü. Bunun henüz yansımasını biz Bitcoin'de görmedik. Pazartesi yani yarın açılışlar itibariyle bunu gözlemleme şansımız da oldukça yüksek. Bir de işin bu tarafı var. Aynı zamanda düşen trend kırıldı ve dolayısıyla aslında burada da güzel bir tablo söz konusu. Yani 18.000'i kaybetmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Bunun dışında ne konularda dikkat edebiliriz? Hani hem haftanın gidişatı için önümüzdeki haftanın hem de geçmiş haftaları değerlendirebilmek için bu şekilde ufak tefek ipuçları da vermek lazım. Burada mesela 19.000 fiyatlarından girmiş arkadaşlar, alımlar yapmış arkadaşlar ve kısa vadede korkan arkadaşlar burada 18.800'lerin ile 18.000 bandındaki şu destek direnç hattının altına kırması durumunda, yani kısacası 18.000'in aşağısına stop koyulabilir arkadaşlar. Tabii ki bu sizin yatırım tarzınıza, yatırım şeklinize, yatırım stratejinize bağlı. Ne demek bu? Şimdi stop, bazı insanlar stop olmayı tercih ediyor olabilirler. Bazıları kademe kademe alım yapıyor olabilirler. Bu sizin bileceğiniz iş, sizin planınız.
Ben şahsen kısa vade alımlarını 18.800'ün pardon 18.000'in altında stoplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Kısa vade altını çiziyorum. Uzun vadede topladığım altcoin'leri veya Bitcoin'i bozdurmayacağım şimdilik. Bu fiyatların oldukça güzel fiyatlar olduğunu düşünüyorum. 0.236 Fibonacci desteği burası. Bunun dışında şimdi GMT tarafına bakacağız arkadaşlar. GMT'de biliyorsunuz geçtiğimiz hafta her hafta sonu canlı yayınlar yapıyoruz. Altcoin inceliyoruz orada. Sizler de katılabilirsiniz. Her hafta sonu 16.00'da her pazar. Bu canlı yayınların birinde burada 0.57 konumunun oldukça önemli bir konum olduğundan bahsetmiştim GMT kısmında ve bu bölgenin kırılımı aslında free fall dediğimiz, yani serbest düşüş moduna geçebileceğini söylemiştik GMT'nin. Bunun sebebi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde fiyatlanma oraya çıktığı için altta herhangi bir geçmiş veri yok ve dolayısıyla desteğin nereden geleceğini, nereden gelmeyeceğini kestiremiyoruz. Bu sebeple adeta karanlık bir yere giriyoruz arkadaşlar fiyatlanma olarak. GMT'de de şu anda karanlık bölgeye girmiş bulunmaktayız. Hatta 17 Ekim civarında bu bölgeye girilmiş 0.57'nin altında. Acilen hızlı bir şekilde GMT'nin tekrar 0.57 üstüne çıkması gerekiyor ki biz teknik analiz yapabilelim. Biz en azından GMT'de işlem yapabilelim ve önümüzü görebilelim. Bu gibi durumlar gerçekleşmediği takdirde 0.57'nin altında hareket ettiğimiz takdirde önümüzü göremediğimiz karanlık bir yolun içindeyiz arkadaşlar. Nereden destek alacağını söylemek zor ama şöyle de güzel bir şey söyleyebilirim. Projesi güzel bir coin'di GMT arkadaşlar ve şu anda oldukça diplere çekilmiş durumda. 283 milyon dolar market cap'e sahip. Yani bu demek oluyor ki aslında burada bir arz durumunda bir problem yok. Tamamen fiyatlanma düştü buraya demek oluyor. Bu da aslında bu bölgelerin temiz bir şekilde toplanabileceğini söylüyor bizlere. Güven isteyen arkadaşlar, biraz daha güvenli olsun isteyen arkadaşlar 0.57'nin yukarı kırılımında momentumla birlikte içeri giriş yapılabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Momentumla birlikte içeri giriş yapmak burada daha akıllıca bir karar olabilir. Ama bu fiyatlarda aslında GMT için uygun fiyatlar ama şu anda hali hazırda GMT tutanlar için söyleyebileceğim şey şu. Maalesef karanlık bölgedeyiz. Bu 50'ye 0.57'nin kırıldığı ardından nereden destek alacak? 47'den de dönebileceği gibi 40'a kadar düşüp oradan da dönebilir. Veya arkadaşlar direkt bu fiyattan da dönebilir. Bunu kestirmek çok zor çünkü herhangi bir destek konumu, direnç konumu belirleyemiyoruz. O bölgede fiyat daha önceden hareket etmediği için. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Yarın borsalar açılacak. Bununla ilgili çok önemli konuşmam lazım. Burada arkadaşlar Nasdaq tarafına baktığımız zaman MA200'e oldukça yaklaştığımızı görüyoruz değil mi? 4 saatlik periyotta. Burada MA200'e bir hareket gelecek gibi duruyor. Yani pazartesi kesin olmamakla birlikte ben yükselişle geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bakın MA50'yi kırmışız, MA20'yi kırmışız. Dirençleri, önemli dirençleri geride bırakmışız. Geriye bir tane MA200 direnci kalmış ve genellikle MA50 ve MA20 dirençleri kırıldığı zaman, momentum yukarıya döndüğü zaman 200'e kadar fiyatlanma gelir arkadaşlar. Şu kısımda görüldüğü gibi ya da daha öncesinde burada görüldüğü gibi ya da daha daha öncesinde burada Haziran aylarının başlarında görüldüğü gibi.
Buralarda MA200'e biz hareket görüyoruz. Hareketin devamının gelip gelmeyeceği, yani Fed'e kadar yükseleceğiz mi, Fed'e kadar düşeceğiz mi? Bunu bilmek için pazartesi ve salı günü gelen veriler çok önemli olacak. MA200'ün üstüne kıran bir Nasdaq görürsek evet, Fed'e kadar bir yükseliş evresi geliyor. Bir rahatlama evresi geliyor. Fed'de çıkacak haberlere ve durumlara göre de bu devam edebilir, devam etmeyebilir. Bunları tekrardan konuşacağız. Ama bilin ki pazartesi salı güçlü duran bir tablo var. Borsa açılışları güçlü olacak gibi gözüküyor Amerika tarafında. Bu da tabii ki Bitcoin'e yansıyacak ve Bitcoin'in de aslında pozitif bir hamle yapması için uygun zeminleri oluşturacak. Bunlar geldiği takdirde de gerçekten güzel bir hafta geçirebileceğimizi ben düşünüyorum. Sorularınız benim açıkladıklarımla ilgili veya kendi kafanızda sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı bana bırakın. Videodan sonra cevaplıyor olacağım onları arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında Quantfury linki var. Büyük harflerle, İngilizce karakterlerle akademi koduyla kayıt olursanız arkadaşlar sizlere 3 dolardan 250 dolara kadar ücretsiz bir kripto para veya hisse senedini rastgele ödül olarak kazanabiliyorsunuz bu kodu kullandığınızda. Haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için abone butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın. En önemlisi sağlıklı kalın arkadaşlar. Çok fazla kafa yormayın. Boğa geldiği zaman iyi kazançlar elde edilecek zaten. Geçen gün baktığımız bir makale vardı. Ortalama bir ayı sezonunda düşüş %30 %35 olurken ortalama bir boğa sezonunda kazanç %110 oluyordu. Arada uçurum bir %70'lik fark var. Yani sabreden oyuncunun yaklaşık olarak 80 yılından beri kazandığını biliyoruz. Bu sebeple bunu da bilmek önemli. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.